Selam. yirmi yirmi altı Kasım hava grubuyla karşınızdayım arkadaşlar. Etkileşim bırakıp beni takip eden arkadaşların niyetini çekiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Özel bakım için Instagram'dan randevu alabilirsiniz bu arada. Bilginiz olsun. Hava grubuyla devam ediyoruz. İkizler, terazi, kova. Hmm. Güzel güzel. Sizler İkizler, terazi, kovadan bahsediyorum. Hava grubu. Sizler bu hafta size yapılan böyle hmm, sizi zorda bırakan, canınızı sıkan haksızlık var ya, o haksızlığın karşı tarafa nasıl yansıdığını göreceksiniz. Yani bir karma. Şöyle söyleyeyim, yani size yapılan haksızlık bu hafta hem karşı taraf tarafından fark ediliyor, hem de siz diyorsunuz ki e, ilahi adalet. Siz de bunu söylüyorsunuz bu hafta. Ben onu size söyleyeyim. Ve e, bu hafta belli bir konuda karar vermeniz de gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bakalım ne konudaymış? Farazi konuşmayalım. İlişki. Bu hafta e, ilişki konusunda bir karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar sizin. Yani ya tamam ya devam gibi bir karar vermeniz gerekiyor. İkizler, terazi, kova. Eğer sürünmecede giden bir ilişkiniz varsa ya da bir flörtünüz varsa bu hafta onun ya bir üst level'a çıkarmak isteyeceksiniz ya da bitsin isteyeceksiniz. Hani şey böyle, bu karar vermeniz gerekiyor derken karar verin anlamında demiyorum. Yani siz kendi kafanızda böyle düşünüyorsunuz. Hani ben artık bir karar vermeliyim. Yani olacaksa olsun, olmayacaksa da olmasın gibi bir kafadasınız siz bu hafta. Devam edelim. Çünkü artık e, bu ilişki sizin üzerinizde bir yük olmuş. Yani normalde insanlar ilişki yaşarken pozitif olurlar, mutlu olurlar falan. Ama bu artık sizi darlamış. Yani siz artık e, iyi de olsa kötü de olsa bir sonuç bekliyorsunuz. Olayınız bu sizin. Hava grubu. Ve bu hafta bu e, konuyla ilgili bir uyanış yaşayacaksınız siz. Yani bu ilişkiyle ilgili. Yani bir şeyler gözünüzün önünde aslında siz göremiyorsunuz. İyi ya da kötü. Onu söyleyeyim. Yani illa kötü bir şey değil. Yani atıyorum e, adım bekliyorsunuzdur. Adım aslında gözünüzün önündedir. Ya da e, bitirmek istiyorsunuz. Aslında bitirmek için sebepler gözünüzün önündedir. Göremiyorsunuzdur. Ama bu hafta onu göreceksiniz işte. Olumlu ya da olumsuz bu hafta siz artık bir karar olsun isteyeceksiniz.
Ve e, birçoğunuzda da şunu görüyorum işin açığı. Birçoğunuzda ben bitirme enerjisi görüyorum. Hani terk etme enerjisi görüyorum birçoğunuzda. Çünkü artık belirsizlikten çok yorulmuşsunuz, onu da gördüm. Birçoğunuzda terk etme, bitirme enerjisi alıyorum. Bilginiz olsun. Peki bakalım bitirmeli misiniz? Oo, kafanız çok karışık. Kafalar çok karışık. Şimdi şöyle bir şey var. Siz sözsel olarak bitirdiğinizi düşüneceksiniz. Yani bitti artık, istemiyorum, olmayacak gibi bir şey düşünebilirsiniz. Fakat ilerleyen süreçte aşıklar kartı geldi. İlerleyen süreçte yine bir vazgeçişiniz yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani sözsel olarak vazgeçseniz bile e, kalpsel olarak vazgeçemediğinizi görüyorum hava grubu. Yani yine bir arada derede kalma durumunuz var. Sizin bu arada kalma durumunuz, bu kararsızlığınız bu hafta devam edecek gibi görünüyor. Yani bu haftada bir sonuca varabileceğinizi görmüyorum işin açığı. Şimdi öncelikle bu konuda ne yapmanız gerekiyor? Kafanızı bir sadeleştirmeniz gerekiyor ve tek başına düşünmeniz gerekiyor bu konuyu. Yani kendi aklınızdaki konuyu, kişiyi, işi tek başına düşünmeniz gerekiyor. Çevreden yardım almadan, çevrenin fikirlerini almadan, önemsemeden. Yani iyi de olacaksa, kötü de olacaksa bunun kararını siz verin. Yakın arkadaşlarınız, anneniz, babanız değil. Bu tamamen sizin kararınız olmalı. Çünkü diğer türlüsü sizi mutlu etmeyecek gibi görüyorum. Aldık, kabul ettik. Etkileşim vermeyi unutmayın. İnşallah kararlarınız hep sizi mutlu eder. Özel bakımlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz bu arada. Hoşça kalın.